Barış Arduç sevgilisi Gupse Özay ile aynı evde yaşamaya başladı. Villa satın aldılar. Gupse Özay ile Barış Arduç film setinde tanışmıştı. Arkadaşlıkları kısa sürede aşk hayatına döndü. Barış Arduç ve Gupse Özay dört yıldır birlikte yaşıyor. Aşk hayatları uzun süre gündemde. Barış Arduç ve sevgilisi Gupse Özay beraberliklerini gözden uzakta yaşamaya çalışıyorlar. Magazin gündeminde sürekli ayrıldıkları yönünde haberler de yapılıyor. En çok sorulan sorulardan biri de ikiliye evlilikmiş. İki sevgili evlilik ile ilgili açıklama yapmıyor. En son İstanbul Beykoz Konakları'ndan ev satın aldıklarıyla magazin gündemine geldiler. Ünlü çift Ekim ayında yüksek kira ödedikleri ev, evlerinin mutfağından yılan çıktığı için evlerinden ayrılmışlardı. Başka bir eve taşınmışlardı. Yeni taşındıkları evde de sorunlar yaşamışlar. İki aşık ev alacak, ev alarak istedikleri gibi dekore etme kararı almışlar. Ve lüks bir villa satın almışlar. Almış oldukları bu villada dekorasyon için yakın arkadaşlarından yardım istemişler. İki ay içerisinde de dekorasyon bittiği zaman Gupse Özay ve Barış Arduç evlerine taşınacakmış. Aynı evde yaşamaya devam edecekler. Gupse ve Barış evlilik açıklamaları tabii ki olmuyor. Evlilik ile ilgili olumlu ya da olumsuz kararlarını magazincilerle hiç paylaşmıyorlar. Belki ileride bir sürpriz gerçekleştirebilirler.